Komünizm Kurbanlarını Anma Vakfı'nın Çin Çalışmaları Direktörü Adrian Zenz, Avrupa Birliği'nin Çin'de hukuka aykırı bir şekilde alıkonulan Uygurların zorla çalıştırılmasıyla üretilen ürünlerin yasaklanmasına yönelik son geçici anlaşmasının uygulanmasına ilişkin endişelerini dile getirdi. Özgür Asya Radyosu'nun 5 Mart tarihli haberine göre Zenz, önerilen yasa tasarısının hükümleri karşısında hayal kırıklığına uğradığını söyledi. Adrian Zenz, ABD yasalarıyla karşılaştırıldığında AB mevzuatının zayıf olduğunu belirtti. Uluslararası Af Örgütü Uygur Hakları Kampanyası organizasyonuyla 4 Mart'ta Cambridge Üniversitesi'nde Uygur Soykırımı konulu bir konferans düzenledi. Toplantıda Cambridge Üniversitesi'nin Uygur soykırımına suç ortağı olmaması çağrısında bulunuldu. Aynı zamanda Çin hükümetinin Cambridge Üniversitesi aracılığıyla itibarını ve imajını iyileştirmeye ve dikkatleri Uygur soykırımından uzaklaştırmaya çalıştığı ileri sürüldü. Konferansa Londra Üniversitesi'nden araştırmacı ve şair Aziz İsa Elkun, araştırmacı Sam Dunning ve Çinli aktivist Kaylee Ma davet edilerek Uygur soykırımı ve Çin'deki insan hakları ihlalleri hakkında konferanslar verdi. Çin'in Doğu Türkistan'daki acımasız baskısının merkez üssünde özellikle sinsi bir taktik yatıyor. Uygur çocuklarının sistematik olarak ailelerinden ayrılması. Bu iğrenç uygulama Çin'in Uygur kültürel kimliğini silme ve homojen bir Han-Çin ideolojisini dayatma kampanyasının temel taşı olarak hizmet ediyor. Bu uygulama sadece politikanın bir yan ürünü değil, Uygur kimliğini aşındırmaya yönelik kasıtlı ve hesaplı bir strateji. 2014 yılından bu yana durum endişe verici bir şekilde tırmanıyor. ABD Senatosu federal kurumların bazı Çinli biyoteknoloji firmalarıyla iş yapmasını kısıtlamayı amaçlayan bir tasarıyı incelemeye hazırlanıyor. Çinli firmaların genetik veri topladığı ve Çin ordusuyla bağlantılı olduğu iddia ediliyor. ABD Senatosu önemli bir adım atarak federal kurumların BGI, WuXi AppTec ve iştirakleri de dahil olmak üzere bazı Çinli biyoteknoloji firmalarıyla iş yapmasını kısıtlamayı amaçlayan bir tasarıyı incelemeye hazırlanıyor. Senato İç Güvenlik ve Hükümet İşleri Komitesi belirli şirket isimlerinin tasarıdan çıkarılması veya daha fazla tartışmayla sonuçlanabilecek yasa tasarısını inceleyecek. Çin Salı günü yaptığı resmi bir açıklamayla savunma harcamalarında %7,2'lik bir artışa giderek Devlet Başkanı Xi Jinping'in 11 yıllık görev süresi boyunca askeri bütçenin iki katından fazla arttığını duyurdu. Tayvan'la ilgili artan gerilim ve bölgesel güvenlik kaygılarının ortasında savunma bütçesi 2013'te kaydedilen 720 milyar yuan'den önemli bir sıçramayla 1.67 trilyon yuan'e ulaştı.
Odessa'da Kiev saatiyle 10.41'de alarm verildi ve 3 dakika sonra şehirde güçlü bir patlama duyuldu. Yunanistan basını füze saldırısının hedefinin muhtemelen Zelenski'nin konvoyu olduğunu yazdı. Yayına göre patlama Mitsotakis başkanlığındaki Yunan heyetinin bulunduğu yerden 150 metre uzaktayken meydana geldi. Ukrayna donanmasına göre çarşamba günü liman altyapısına yapılan saldırıda 5 kişi öldü ve sayısı belirtilemeyen yaralılar oldu.